Hayır da kart lazım. Onun için. Yani bir hafta çok geç benim için.
Ya bir iki günde gelmesi lazım normal.
Cuma akşam 5 gibi falan işte böyle bir olay yaşadım. Zaten hemen ATM'nin önünden aradım, bildirdim. O an iptal ettim kart ve o zaman söylediler bana kuryeyle en kısa zamanda hemen kuryeniz elinize geçecek diye. Hatta ben ertesi gün bekledim. Acaba yarın gelebilir mi diye. Cuma, cumartesi, cumartesi, pazar, pazartesi yani oldu. Oldu beyefendi. Yok, yok. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi işler diliyorum. İyi mesailer. Rica ederim. İyi günler.